Merhaba arkadaşlar, sizlerle yeni bir üniteye geçtik. Dördüncü üniteye. Beylikten Devlete Osmanlı Medeniyeti. Bu ünitede ilk işleyeceğimiz konular Anadolu'nun İslamlaşması ve Osmanlı Devlet İdaresi'ni işleyerek bu bölümü bitireceğiz. Bu bölümü bitirdikten sonra ikinci bölüme geçmiş olacağız. Evet, Anadolu'nun İslamlaşması, Sufiler ve alimlerin öğretilerinin Anadolu'nun İslamlaşmasına etkileri. Anadolu'nun İslamlaşması Türk İslam tarihinin önemli olaylarından biri oluşturduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Demek ki Anadolu'nun İslamlaşması Türk İslam tarihinin çok önemli bir olayın ve durumun olduğunu görmekteyiz. Anadolu'nun İslamlaşması özellikle arkadaşlar kim döneminde gerçekleşmiştir? Selçuklular döneminde e, gerçekleştiğini, oluştuğunu görmekteyiz. on birinci yüzyılın başlarında Horasan bölgesinde siyasi birlik kuran Selçuklular artık Anadolu'ya doğru bir takım akın ve e, keşiflerde bulunduklarını görmekteyiz. İşte özellikle Çağrı Bey önderliğinde Anadolu'ya akınlarda bulunmuşlardır. Akınların ve keşiflerin artmasıyla Anadolu tanındı ve artık bin yetmiş bir tarihinde gerçekleşen Malazgirt Zaferi ile Anadolu'nun kapıları kime açıldı? Müslüman Türklere açıldığını görmekteyiz arkadaşlar. Gelen Türkler, yani Türkmenler sadece akın için değil, Anadolu'ya artık bu tarihten sonra yerleşmeye başladıklarını görmekteyiz arkadaşlar. Böylelikle Oğuz boylarına mensup kalabalık Türkmen kitleleri özellikle hangi bölgelerden Türkistan, Horasan ve Azerbaycan tarafından gelerek Anadolu'ya yerleştiklerini görmekteyiz. Bu gelen göçlerle, bu kitle, Türkmen kitleleriyle artık Anadolu Türkleşmeye ve İslamlaşmaya başladığını görmekteyiz. Türklerin İslamiyet'i kabulüyle başlayan bu durum on ikinci yüzyılın gelişimini tamamlayan tasavvuf düşüncesi de ortaya çıktığını görmekteyiz ve gelişimini tamamladığını görmekteyiz ve bu düşüncenin mirasçıları Anadolu'nun İslamlaşmasında büyük rol oynadığını görmekteyiz. Bu tasavvufçuların arkadaşlar. Önce şu kelimeleri ifade edelim. Konu anlatımlarda geçecek bu kelimeler arkadaşlar. Tasavvuf, İslam temel prensibine dayanan nefsi arındırma, ahlaki güzelleştirerek dini yaşama, ruhun yücelmesine ve kemale ermesine çalışarak Allah'a ulaşma ilmidir. Evet arkadaşlar, Allah'a ulaşma ilmi olarak görmekteyiz tasavvufu. Yani Allah'a giden yol anlamına da ifade edebiliriz. Tasavvuf yoluna giden kişiye biz ne diyoruz? Bu, bunu unutmuyoruz. Tasavvuf yolunda gidenlere mutasavvuf veya sufi olarak ifade ediyoruz. Tarikat ise aynı dinin içinde bir takım yorum ve uygulama farklarına dayanan bazı ilkeler birbirinden ayır, ayrılan Allah'a ulaşma ve onu tanıma yollarından biri veya her biridir arkadaşlar. Bunlar farklı da olabilir. İşte Mevlevilik, Bektaşilik gibi tarikatları örnek verebiliriz. Yani Allah'a giden yol anlamına da gelmektedir. İşte özellikle bu sufiler ve alimler Türkiye Selçuklu hükümdarı olan Alaaddin Keykubat döneminde e, ne olacaktır? Anadolu, Horasan alimlerinin Horasan alimlerine ne yapmıştır? Ev sahipliği yaptığını görmekteyiz. İşte bu alimler ve sufiler kim örnek verirsek Hoca Ahmet Yesevi, Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaşi Veli, Ahi Ervan, Hacı Bayram-ı Veli gibi kişiler ne, yap, ne yapmışlardır? Anadolu'ya gelerek bu bölgelere yerleşmişler. Halkın yaşamına bir ışık tutmuşlardır İslamlaşması noktasında ve bu alim ve sufilerin öğretilerini özetle bakarsak birincisi e, Hoca Ahmet Yesevi. Hemen Hoca Ahmet Yesevi'den başlayalım. Hoca Ahmet Yesevi arkadaşlar kim döneminde yaşamıştı? Karahanlar döneminde yaşadığını görmekteyiz. Hoca Ahmet Yesevi arkadaşlar tarihte bilinen ilk büyük Türk mutasavvıfı olarak e, bilmekteyiz. İlk Türk tasavvufçusudur arkadaşlar Hoca Ahmet Yesevi. Piri Türkistan olarak da anılmaktadır. En önemli eseri Divan-ı Hikmet'tir arkadaşlar. Bu eserde İslam'ın öğretileri anlatılmaktadır. E, ve İslam'ın öğretisine söz sahibi olduğunu görmekteyiz Hoca Ahmet Yesevi'nin. Evet. Birçok derviş de yetiştirmiştir. Alim ve derviş yetiştirerek bunları nereye göndermiştir Hoca Ahmet Yesevi? Anadolu'ya göndermiş ve Anadolu'nun İslamlaşmasına büyük katkı, büyük rol oynadığını görmekteyiz Hoca Ahmet Yesevi'nin. Hacı Bektaş Veli'ye bakıyoruz arkadaşlar. Hoca Ahmet Yesevi'nin kurmuş olduğu Yesevilik tarikatının Anadolu'da en büyük uygulayıcılarından biri kimmiş? Hacı Bektaşi Veli'dir arkadaşlar. Hacı Bektaşi Veli de Anadolu'ya bir zaviye kurarak, tekke ve zaviye kurarak halka aydınlatmaya çalıştığını görmekteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar tekke şu demek, İşte alim ve sufilerin ibadet ettikleri, zikir ettikleri mekanları eğer büyüğüne tekke, küçüğüne ise zaviye olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Fikir, e, Hoca Ahmet Yesevi, pardon Hacı Bektaş Veli fikirlerini Malakat adlı eserinde topladığını görmekteyiz. Ve e, Hacı Bektaş Veli, Hoca Ahmet Yesevi gibi talebeler yetiştirmiş ve halifelerini nereye gönderecek? Balkanlara, Rumeli'ye göndererek buranın İslamlaş, buraların da İslamlaşmasına katkı sağladığı görmekteyiz. Büyük rol oynadığını görmekteyiz Hacı Bektaş Veli'nin arkadaşlar. Geçiyoruz Mevlana Celaleddin Rumi arkadaşlar. Mevlana Celaleddin Rumi de gerçekten Anadolu'nun İslamlaşmasına büyük katkı sağladığını görmekteyiz. on üçüncü yüzyıldan itibaren Anadolu şehirlerinde Müslümanlarla Hristiyanlar bir arada yaşamaya başladı. Mevlana eserlerini çoğunlukla e, Farsça kaleme aldı. Aynı zamanda Türkçe, Arapça ve Rumca da kullanmayı tercih ettiğini görmekteyiz. Arkadaşlar Mevlana Celaleddin Rumi'nin ifadesiyle kim olursa olsun, yani Hristiyan da olsun, Mecusi de olsun, Yahudi de olsun, yani yine de gel, yine de gel düşüncesiyle, politikasıyla insanların hoşgörüsünü kazanmıştır. İnsanların kalplerini kazanmıştır. Bu düşünce, bu e, felsefeyle ne yapmıştır? Anadolu'nun İslamlaşmasını e, sağlamış. Oradaki insanların İslam'a kalbinin ısınmasını ne yapmıştır? Sağlamıştır arkadaşlar. Ve böylelikle nitekim Mevlana vefat ettiği zaman arkadaşlar sadece Konya'da bulunan Müslümanlar değil, Hristiyanlar da, Yahudiler de, farklı dinlerde olanlar da Mevlana'nın cenazesi, cenaze merasimine katıldıklarını görmekteyiz arkadaşlar. Yani Mevlana'nın bu özelliği evrensel bir özellik taşıdığını görmekteyiz. Geçiyoruz Yunus Emre'ye arkadaşlar. Yunus Emre de gerçekten o dönemde Anadolu'ya yetişen engin, hoşgörülü bir alimdi, sufiydi. Yunus Emre on üçüncü yüzyılın ikinci yarısında Türkiye Selçuklular döneminde yaşamış bir sufi olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Yunus Emre eserleri Farsça ve Arapçanın genel kabul gördüğü bu dönemde işte on ikinci ve on üçüncü yüzyılda duygu ve düşüncelerini sade bir dille yazmıştır. Yani Türkçe ile yazdığını görmekteyiz. Eserleri Divan ve Risaletün Musiye olduğunu görmekteyiz. Eseri neymiş? Divan ve Risaletün Musiye'dir.
Yunus Emre'nin güzel bir e, dörtlüğünü okuyalım arkadaşlar. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Ne kadar güzel bir şey e, ifade etmiş Yunus Emre. Gerçekten şu üç günlük dünya kimseye kalmaz. Sevelim, sevilelim, tanış olalım, dost olalım, kardeş olalım. Ne gerek var şu üç günlük dünyaya, e, dünyada kavga etmeye, kalp kırmaya, gönül kırmaya. Evet, hepsinin gerçekten e, İslam alemine büyük katkı sağladıklarını görmekteyiz. E, bu alimler ve sufilerin. Ahi Evran, Ahiliğin kurucusu aynı zamanda esnaf ve sanatkarın lideri olarak e, Ahi Evran Türk ve İslam dünyasının önemli so, e, sofilerinden biri olduğunu görmekteyiz. Demek ki Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu kimmiş? Ahi Evran olarak görmekteyiz. Özellikle Ahi Evran arkadaşlar Türkiye Selçuklu Devleti'ni destek gören arkadaşlar e, Ahi Evran Kayseri'de Fütüvvet Teşkilatı'ndan esinlenerek ne ilk Ahilik Teşkilatı'nı burada kurduğunu görmekteyiz. İlk nerede kurmuş? Kayseri'de e, Fütüvvet Teşkilatı'nı esinlenerek Ahi Teşkilatı kurduğunu görmekteyiz. on üçüncü yüzyıldan itibaren Ankara, Kırşehir'de toplanan ahiler kısa sürede Selçuklu şehirlerine ne yapmışlardır? Yayıldıklarını görmekteyiz. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda etkili olmuşlar. Nitekim işte Osman Bey'e Ahi, e, Ahi, Ahilik Teşkilatı'nın o dönemdeki lideri Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenerek Ahilik Teşkilatı'nın neyini almıştır? Desteğini almış. Zaten Osmanlı Beyliği'nde kısa sürede büyüme nedenlerinden biri de Ahilik Teşkilatı'nın desteğini almasıdır. Ve böylelikle beylik kısa sürede büyüdüğünü görmekteyiz. Geçiyoruz Hacı Bayram-ı Veli arkadaşlar. Hacı Bayram-ı Veli de Anadolu'nun İslamlaşmasına büyük rol oynayan Sufilerden biri olduğunu görmekteyiz. O bilim ve tasavvufu arkadaşlar, bakın Hacı Bayram-ı Veli bilim ve tasavvufu birleştirmeye başar, birleştirmeyi başarmıştır. İlmi ve tasavvufu bir araya birleştirmeyi başardığını görmekteyiz. Bir araya getirdiğini görmekteyiz. İslamiyet iyice anlayarak önce müderris oluyor, sonra medreselerde ne yetiştirecek? Öğrenci yani talebeler yetiştirdiğini görmekteyiz. Sonra tasavvuf yolunda önemli bir ilerleme kat ettiğini görmekteyiz. Arkadaşlar Hacı Bayram-ı Veli aynı zamanda Akşemseddin'in e, hocasıdır. O, Akşemseddin kim? Fatih Sultan Mehmet'in lalası yani danışmanı olarak e, görev yaptığını görmekteyiz. Yani Fatih'in hocası olarak da ifade ederiz. Anadolu'ya gelen konar göçer Türkmenlerin de aynı zamanda yerleşik hayata geçmesine büyük rolü ve büyük katkısı olduğunu görmekteyiz Hacı Bayram-ı Veli'nin arkadaşlar.
Evet, alimler ve sufiler demek ki arkadaşlar Anadolu'nun İslamlaşmasında ve Türkleşmesinde büyük katkı sağladıklarını görmekteyiz. Geçiyoruz e, yeni bir konuya, Osmanlı Devlet İdaresi. Osmanlı Devlet İdaresi'ni oluşturan üç önemli unsur olduğunu görmekteyiz. Birincisi ne arkadaşlar? Seyfiye. İkincisi arkadaşlar e, ilmiye sınıfı, yani bürokra, e, eğitim ve bürokrat sınıfı. Üçüncüsü ise arkadaşlar e, bakıyoruz kalemiye, yani bürokrasi sınıfını oluşturduğunu görmekteyiz. Demek ki seyfiye, ilmiye ve kalemiye. İşte bu üç sınıfın bir arada bir bütün olarak hareket etmesinden dolayı e, Osmanlı Devleti güçlü bir merkezi otoriteye sahip olmuş ve üç kıtaya da e, üç kıtada hükmetmiş büyük bir imparatorluk kurduğunu görmekteyiz. Hemen başlıyoruz. İlki ilmiye, ehli kılıç, ehli örf veya ümera olarak da isimlendiriyoruz arkadaşlar. Seyfiye, e, Seyfiye arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin askeri bürokrat sınıfıdır arkadaşlar. Demek ki Seyfiye e, Osmanlı'nın askeri bürokrat sınıfıdır. Osmanlı Devleti yönetim ve askeri işlere bakar arkadaşlar. Demek ki Osmanlı'da yönetim ve askeri işlere baktığını görmekteyiz. Osmanlı Devleti'ndeki askerlerin hepsi, bakın tekrar diyorum, Osmanlı Devleti e, askerlerin hepsi bu devşirme sistemine gelen kapıkulları, işte tımarlı sipahiler, onların yetiştirdiği cebelüler, işte donanmadaki bulunan Leventler, demek ki e, hangi sınıfı oluşturuyormuş? Seyfiye sınıfını oluşturuyor arkadaşlar. Şöyle isterseniz alt devşirme sistemi, tımarlı sistemden gelenler e, ve Leventlerde nedir? Seyfiye sınıfına girdiğini görmekteyiz. Divandaki üyelerine baktığımız zaman temsilcilerine Sadrazam, e, Vezir-i Azam, Kaptanı Derya, e, Derya ve ilgili konularda Yeniçeri Ağası'dır. E, Kaptanı Derya ve Yeniçerilerdir. E, padişah da dahildir Seyfiye sınıfına arkadaşlar. Taşra'daki temsilciler işte eyaletlerde e, yönetici kim? Beylerbeyi, sancaklarda yönetici, Sancak Bey. Bunlar da Taşra'daki e, Seyfiye sınıfının grupları içerisinde yer aldığını görmekteyiz arkadaşlar. Sancak Beyleri de yer aldığını görüyoruz. Arkadaşlar hatta Enderun Mektebi Saray Okulu'nda, yani Enderun Mektebi Saray Okulu'dur. Eğitim gören mezunların da bu sınıfta yer aldığını görmekteyiz. Geçiyoruz ilmiye sınıfına, yani ehli ilim, ehli şer veya ulema. Bakın ilmiye sınıfın gerisinde e, ülema sınıfı olarak da ifade ediyoruz.
Yani ilimden hatırlayın arkadaşlar ilmiye sınıfını. Görevler işte adalet işlerine bakıyor, eğitim işlerine bakıyor, işte din işlerine bak, e, din işlerine baktığını görmekteyiz ilmiye sınıfını. İşte adalet işleri yani kazada e, baktığımız zaman adalet işleri kadı, işte e, divanda ise kazasker vasıtasıyla arkadaşlar. Eğitim ka, e, kazasker bu arada bugünkü arkadaşlar e, kazasker bugünkü Milli Eğitim Bakanı ve e, Adalet Bakanı'dır. Tedris, müderris yani öğretim görevlisi, muallim, öğretmen, e, müftüyü biliyorsunuz. E, fetva ilçelerde veya illerde din en büyük din görevlisi. Şeyhülislam ise bugünkü Diyanet İşleri Başkanı, İmam, müezzin, şeyh bunları biliyorsunuz. Divandaki üyeleri ise arkadaşlar ilmiye sınıfının kazasker ve Şeyhülislam'dır. Ee, tekrar diyorum, ilim işleriyle uğraşan sınıf hangi sınıfa giriyordu? Ee, devlet idaresini oluşturuyor. İlmiye sınıfını oluşturduğunu görmekteyiz. Fetva arkadaşlar belki bilmeyebilirsiniz. Bunu ifade edelim. Devlet tarafından yapılacak bir uygulamanın dinen uygun olup olmadığını konusunda işte Şeyhülislam veya müftünün e, bu konu hakkında bir görüş bildirmesi olayına biz ne diyoruz? Fetva diyoruz arkadaşlar. Evet. Burayı da geçiyoruz. Slaytımızı temizleyelim. Kalemiye yani ehli kalem. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde e, bürokrat sınıfını oluşturan kesime biz ne diyoruz? E, kalemiye sınıfı olarak ifade ediyoruz. Demek ki bürokratlar sınıfını oluşturan sınıf e, kimmiş? Kalemiyeymiş. İşte devletin mali ve idari işlerini yürütümleri sorumlu olan sınıftır. Divandaki temsilcilerine baktığımız zaman Anadolu Rumeli defterdarları ile e, nişancı idi. Yani önceden yani kısaca defterdar, nişancı, sonradan on sekizinci yüzyıldan itibaren katılan Reisül Küttab'tır. Defterdar devletin mali işlerine bakan, nişancı padişahın tuğrasını çeken, fermanlara, beratlara tuğrasını çeken e, kişi olarak görmekteyiz. Reisül Küttab ise on sekizinci yüzyılda e, nişancıya yardımcı olarak kurulmuş. Daha sonra Dışişleri Bakanı olarak görev yaptığını görmekteyiz arkadaşlar. Defterde devletin iç ve dış yazışmaları, hazine arızları ile ilgili e, kayıtların tutulmasında kalemiye sınıfında görevidir arkadaşlar.
Osmanlı Devleti'nde kalem ismiyle bilinen kurumlar aynı zamanda ihtiyacı olan memurlar da yetiştirdiklerini görmekteyiz arkadaşlar. Demek ki kısaca özetlersek kalemiye sınıfı hangi sınıfı oluşturmaktadır? Sivil bürokratları oluşturmaktadır. Ee, böyle ifade ediyoruz. Şimdi geçiyoruz Osmanlı Devleti'nde eğitim kurumları arkadaşlar. Arkadaşlar devletin kurumları eğitimli insanlar sayesinde ayakta durabilir arkadaşlar. Demek ki devletin kurumları eğitimli insanlar arasında, e, insanlar sayesinde ayakta durduğunu görmekteyiz. Bu yüzden Osmanlı Devleti ne yapmıştır arkadaşlar? Eğitime son derece, son derece önem verdiğini görmekteyiz. Çünkü devletin ayakta durabilmesi, ilerleyebilmesi için eğitimin şart olduğunu bildiğinden dolayı Osmanlı Devleti eğitime son derece önem verdiğini görmekteyiz arkadaşlar. Türk İslam eğitim sisteminde örnek alarak Osmanlı Devleti yeni bir eğitim sistemini geliştirdiğini görmekteyiz. Bilim insanlarını koruduğu ve desteklediğini görmekteyiz. Gerçekten Osmanlı Devleti özellikle kuruluş ve yükseliş döneminde eğitim insanlara önem vermiş, bilim insanlarına önem vermiş. İşte dünyanın özellikle yükseliş döneminde farklı bölgelerdeki ilim ve bilim insanlarını, ilimle uğraşan bilim insanlarını ne yapmışlardır? Ülkeye davet ettiklerini görmekteyiz. Örneğin Ali Kuşçu gibi. Osmanlı Devleti'nde eğitim ve öğretim etkinliği yapıldığı en temel kurum arkadaşlar medreseydi. Medrese bugünkü anlamda arkadaşlar nedir? Eğitim veren orta ve yüksek dereceli düzeydeki okullara biz ne diyoruz? Bugünkü okullara biz ne diyoruz? Medrese diyoruz. Arkadaşlar bu medresede dini ilimlerin yanında, dini ilimlerde Kur'an, kelam, tefsir gibi, e, hadis gibi dini ilimlerin yanında matematik, fizik, kimya, coğrafya gibi ilimlerde verildiğini görmekteyiz. Arkadaşlar bu ilimle uğraşan ve burada yetişen, e, medreselerde yetişen e, kişiler hangi sınıfa giriyor? E, devlet idaresi konumunda olan e, devlet idaresinde hangi sınıfa girdiğini görmekteyiz. İlmiye sınıfına girdiğini görmekteyiz arkadaşlar. İlk Osmanlı Medresesi kim döneminde kurulmuştur? Orhan Bey döneminde kurulduğunu ifade ediyoruz. Nerede kurulmuştur? İznik'te kurulmuştur arkadaşlar. Ve Orhan Gazi Medresesi adı verilen medresenin masraflarını karşılayabilmek için nerelerden e, medresenin kar, masrafları karşılanıyor arkadaşlar? Vakıfların bağ, e, vakıflara bağladıktan sonra, yani medreselerin e, ihtiyaçları nereden karşılanıyor? Vakıflardan karşılanıyor.
Sonra müderrisliğine ve müderrisliğinde ne de dönem meşhur alimlerinden kimi getirecektir bu medreseye, kurulan medreseye? Mevlana Davud el-Kayseri atandı. Yani ne demek? Şunu diyoruz kısaca. Davud el-Kayseri nereye atanmıştır? Kurulan ilk medreseye atanmıştır. İlk müderristir arkadaşlar. Yani ilk öğretici olarak görmekteyiz arkadaşlar. Evet, tekrar ediyoruz. Ee, Orhan Gazi Medresesi kurulmuş ve bu medresenin masraflarını karşılamak için vakıflar kurulmuş ve vakıflara bağlandıktan sonra müderrislerin de dönemin meşhur alimlerinden kimi getireceklerdir? Medresenin başına Davud el-Kayseri'yi getirdiklerini görmekteyiz. Bursa'nın fethinden sonra hemen Lala Şahin Medresesi inşa ettiriliyor. Birinci Murat döneminde Hüdavendigar Medresesi hizmete girdiğini görmekteyiz. Osmanlı eğitim sistemi gelişmesinde özellikle baktığımız zaman medrese ve alimlerin dışında bir de biraz evvel anlattım, alim ve sufilerin öğretilerini anlatırken orada tekke ve zaviyelerden bahsetmiştim. İşte tekke ve zaviyelerle buradaki ariflerin de büyük katkıları olduğunu görmekteyiz. Arkadaşlar tekkelerde tasavvufta yetişip kemale ermiş kişiler, yani arifler halka ne öğretmiştir? Dini ve bir takım ilimler öğrettiğini, eğitim verdiğini görmekteyiz. Evet. Geçiyoruz. O dönemde Türk dünyasında yetişmiş bazı e, bilim insanlarını arkadaşlar. Osmanlı medreselerinde ve Türk İslam coğrafyasında birçok ünlü bilim insanı ve bilimsel faaliyetler içerisinde bulunduklarını görmekteyiz. Bilim insanlarının yetiştiği öğrenciler bilim hayatının gelişmesine ne yapmışlardır? Katkı sağladığını görmekteyiz. Örneğin Akşemseddin bin üç yüz doksan bin üç yüz elli dokuz yılında yaşamıştır. Biraz evvel anlatırken Hacı Bayram-ı Veli e, ifade etmiştim e, Akşemseddin'in hocası olduğunu. Hacı Bayram'ın e, Hacı Bayram Veli'nin müritlerinden olan Akşemseddin aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in de nedir? Lalasıdır, yani hocasıdır. Akşemseddin ikinci Mehmet'e ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor arkadaşlar? Danışmanlık yapmıştır ve ikinci Mehmet'e, yani Fatih Sultan Mehmet'e danışmanlık, danışmanlık yaparak İstanbul'un fethinin katkıda, katkıda bulunduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Yani İstanbul'u fethederken fetih kararı noktasında Akşemseddin'e ne yapmıştır? Danıştığını görmekteyiz. İstanbul fethedildikten sonra camiye çevrilecek ve Ayasofya Camisi'nde ilk namazı kıldıran ve ilk cuma namazını pardon kıldıran kişi kim olacaktır? Akşemseddin olduğunu görmekteyiz, Fatih'in hocası. Akşemseddin aynı zamanda Amasya ve Osmancık'ta bir e, medreselerde tıp ve eczacılık ve tasavvuf alanında çalışmalar yaptığını görmekteyiz. En önemli eseri Meddedül Hayat ve Kitabul Tıp diye e, eseri bulunduğunu ifade ediyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar Uluğ Bey'e. Uluğ Bey e, hatırlayın Timur'un e, Timur'u hatırlarsınız bin dört yüz iki tarihinde Yıldırım Beyazıt'la Ankara Savaşı'nı gerçekleştirmişti. İşte e, Timur'un e, Uluğ Bey de Timur'un torunudur ve hatta Timur Devleti'nin dördüncü hükümdarıdır. Bakın hem hükümdardır hem de Uluğ Bey matematik ve astronomide çalışmalar yapmış e, ve bu çalışmalar sayesinde Türk İslam dünyasında bir nam kazanmıştır, e, şan kazanmıştır. Uluğ Bey bu yapmış olduğu ilim, ilme vermiş olduğu katkıdan dolayı, işte matematik ve astronomi ilmine yapmış olduğu katkıdan dolayı. Arkadaşlar Uluğ Bey hükümdarlığı döneminde Semerkant'ta medreselerde ve rasathaneler yaptıracaktır. Rasathane ne demek? Gökyüzünü inceleyen gözlem evi olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Bakın en önemli gözlem araçları olan, Uluğ Bey'in yapmış olduğu en önemli gözlem araçları olan güneşin meridyen, e, meridyen geçişlerini ölçtüğü meridyen e, kadranıdır arkadaşlar. Meridyen şu demek arkadaşlar. Şu paralel e, bir saniye şunu değiştireyim. Bir saniye. Şöyle düşünelim. Şunlar paraleldi değil mi? Şu ekvator çizgisi şöyle paralel olarak ne yapardı? Şöyle diyelim bunlar paraleller. Meridyen ise dik, dik paralel dik kesen çizgilerdir. E, bunu başlangıç meridyeni kabul edelim. Bu şekilde ifade ediyoruz. Yani şöyle dünyayı düşünürseniz şöyle daha şunlar meridyen diyoruz şunlara. Şunlara da paralel diyoruz. Evet. Demek ki meridyen kadranı e, yaptığını, e, gözlem aracını yaptığını görmekteyiz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Ali Kuşçu'ya geçiyoruz arkadaşlar. Ali Kuşçu ilk öğrenim hayatını arkadaşlar nerede yapmıştır Ali Kuşçu arkadaşlar? Semerkant'ta yaptığını görmekteyiz arkadaşlar. Ve sonra Bursa e, Bursalı Kadızade Rumi ile Uluğ Bey'den hangi dersleri almış e, arkadaşlar? Matematik ve astronomi derslerini almıştır. Hazırladığı e, bir eser e, kime sunmuştur o dönemde? Uluğ Bey'e sunduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Şurayı temizleyelim, rahat görün bir saniye.
Evet. Şöyle kare içine alırsak daha iyi olur. Evet. Demek ki e, Ali Kuşçu'nun hazırladığı bir eseri kime sunmuştur? E, Uluğ Bey'e sunmuştur. Bu eser arkadaşlar ayın toprak şekillerine dair risaleler adını taşıyordu. E, ünlü Semerkant Rasathanesi'nde müdürlük yaptığını görmekteyiz. Arkadaşlar bu çalışmalardan dolayı Ali Kuşçu'ya, Ali Kuşçu'nun ismi ayın bir köşesine verildiğini görmekteyiz arkadaşlar. Demek ki gerçekten astronomi alanında önemli çalışmalar yapmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in daveti üzerine arkadaşlar Ali Kuşçu nereye gelecektir? İstanbul'a yerleşmiştir. iki yüz akçe maaşla Ayasofya Müdürlüğü'ne getirildiğini görmekteyiz. En önemli eserlerine baktığımız zaman Muhammediye adlı matematik konulu eser, kitap yazmıştır. Bunu kime sunmuştur arkadaşlar? Fatih Sultan Mehmet'e sunduğunu görmekteyiz. Hatta Otlukbeli Savaşı'nda yazdığı astronomi ile ilgili bir risalesini ise Uğur e, ise Fethi adını koyduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Demek ki Otlukbeli Savaşı sırasında astronomi ile ilgili bir takım eser yazmış. Risale, e, risalesine ise Uğur Fethi adını koyduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Evet. Ali Kuşçu'yu da bu şekilde bitirdik ve e, bugünkü dersimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. E, bundan sonra Osmanlı'da sözlü kültür ve Osmanlı'da zanaat ve sana, e, zanaat ve kültürel faaliyetlere geçeceğiz arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada kanalıma da abone olursanız sevinirim. E, teşekkür ediyorum şimdiden. Hoşça kalın.